Merhaba arkadaşlar, Forum M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizinle dördüncü sınıf İnsan Hakları, Yurttaşlık ve Demokrasi Düzenleyici Kurumlar Cevapları sayfa doksan iki doksan üçü yapacağız. Hazırlık çalışmaları. Soru: Aşağıdaki görseli inceleyerek görselde ne anlatılmak istediğini açıklayınız. Cevap: Aşağıdaki görselde din, makam, mevki ayrımı olmaksızın herkesin devletin koruması altında olduğunu anlatmak istemiştir. Etkinlik. Soru: Aşağıdaki kutuların içine devlet kurumları ve sivil toplum kuruluşlarından örnekler yazınız. Devlet kurumlarına örnekler. bir. Milli Savunma Bakanlığı, iki. İçişleri Bakanlığı, üç. Dışişleri Bakanlığı, dört. Maliye Bakanlığı, beş. Milli Eğitim Bakanlığı, altı. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, yedi. Sağlık Bakanlığı, sekiz. Ulaştırma Bakanlığı, dokuz. Gıda ve Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı, on. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, on bir. Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, on iki. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı, on üç. Kültür ve Turizm Bakanlığı, on dört. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı, on beş. Ekonomi Bakanlığı, on altı. Gümrük ve Ticaret Bakanlığı, on yedi. Kalkınma Bakanlığı, on sekiz. Orman ve Su İşleri Bakanlığı, on dokuz. Hazine Müsteşarlığı, yirmi. Yargıtay, yirmi bir. Sayıştay, yirmi iki. Danıştay, yirmi üç. Radyo Televizyon Üst Kurulu, yirmi dört. Merkez Bankası, yirmi beş. Rekabet Kurumu, yirmi altı. Sermaye Piyasası Kurulu, yirmi yedi. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu, yirmi sekiz. Devlet İstatistik Enstitüsü, yirmi dokuz. Emniyet Genel Müdürlüğü, otuz. Merkezi Finans ve İhale Birimi, otuz bir. Devlet Arşivleri Genel Müdürlüğü, otuz iki. Anayasa Mahkemesi Başkanlığı, otuz üç. YÖK Başkanlığı, otuz dört. Savunma Sanayi Müsteşarlığı, otuz beş. Özelleştirme İdaresi Başkanlığı, otuz altı. Türk Akreditasyon Kurumu, otuz yedi. Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu, otuz sekiz. Enerji, Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu, otuz dokuz. Türkiye Muhasebe Standartları Kurulu, kırk. Devlet Personel Başkanlığı, kırk bir. İnsan Hakları Başkanlığı, kırk iki. Türkiye Atom Enerji Kurumu, kırk üç. TÜBİTAK, kırk dört. Şeker Kurumu, kırk beş. Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu Başkanlığı, kırk altı. Gelir İdaresi Başkanlığı, kırk yedi. Mesleki Yeterlilik Kurumu Başkanlığı, kırk sekiz. GAP İdaresi Başkanlığı, kırk dokuz. Özürlüler İdaresi Başkanlığı, kırk. TİKA, kırk bir. Türk Standartları Enstitüsü, kırk iki Türk Patent Enstitüsü, kırk üç Sosyal Güvenlik Kurumu, kırk dört Kadının Statü Genel Müdürlüğü, kırk beş Aile ve Sosyal Araştırma Genel Müdürlüğü, kırk altı Türkiye İş Kurumu, kırk yedi Özel Çevre Kurumu, İller Bankası Genel Müdürlüğü, Gençlik ve Spor Genel Müdürlüğü, Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu Başkanlığı, T R T Genel Müdürlüğü, Devlet Okulları, Devlet Hastaneleri. Sivil toplum kuruluşlarına örnekler. Otizm Derneği, Down Sendromu Derneği, Kanserli Çocuklara Umut Vakfı, Kansersiz Yaşam Derneği, Koruma Altında Yetişen Gençler ve Koruyucu Aile Derneği, Türkiye Spastik Çocuklar Vakfı, Türkiye Omurilik Felçlileri Derneği. Etkinlik. Soru. Belirlediğiniz toplumsal soruna dikkat çekmek ve çözüm üretmek için S T K'yı kurmayı düşünüyor musunuz? Buna göre aşağıdaki boşlukları doldurunuz. Cevap bir. Belirlediğiniz sorun, öğrencilerin maddi açıdan zorluk sebebiyle eğitim alamamaları. iki. Kurmayı düşündüğünüz S T K'nın adı, Öğrenci Destek Merkezi. üç. Belirlediğiniz sorunun çözümünde izleyeceğiniz yollar, öğrencilere yardım etmek isteyen kişilerden yardım paraları toplamak, bunları öğrencilere ulaştırmak. Sonraki konuya hazırlık. Soru: Devletin yurttaşlarına karşı sorumluluklarını araştırınız. Cevap: Maddeler halinde devletin yurttaşlarına karşı sorumluluklarına örnekler. bir. Türk milletinin bağımsızlığını korumak. iki. Devletin bütünlüğünü korumak. üç. Ülkenin bölünmezliğini, birlik ve beraberliğini sağlamak. dört. Cumhuriyeti ve demokrasiyi korumak. beş. Vatandaşların ve toplumun refah, huzur ve mutluluğuna sağlamak. altı. Vatandaşların maddi ve manevi durumunun gelişmesi için gerekli şartları hazırlamayı çalışmak. yedi. Top, toplum içinde adaleti tesis etmek, sağlamak ve denetlemek. sekiz. Vatandaşların huzur ve güvenliğini sağlamak. dokuz. Vatandaşların haberleşme ve seyahat özgürlüğünü sağlamak. on. Vatandaşların seçme ve seçilme hakkını temin etmek. on bir. Kişilere din ve vicdan hürriyeti ortamı oluşturmak. on iki. Emniyet, sağlık, eğitim, insan hakları konularında çalışmalar yapmak ve tedbirler almak. on üç. Sosyal gelişmeyi sağlayacak çalışmalar yapmak ve bunları denetleyerek geliştirmek. on dört. Ekonomik gelişmeyi sağlayacak çalışmalar yapmak ve bunları denetleyerek geliştirmek. on altı. Kişi dokunulmazlığını sağlayacak çalışmalar yapmak ve bunları denetleyerek geliştirmek. on yedi. Konut dokunulmazlığını sağlayacak çalışmalar yapmak ve bunları denetleyerek geliştirmek. on sekiz. Kültürü geliştirmeyi sağlayacak çalışmalar yapmak ve bunları denetleyerek geliştirmek. yirmi. Turizmi geliştirmeyi sağlayacak çalışmalar yapmak ve bunları denetleyerek geliştirmek.
Ulaşım ve iletişim şartlarını geliştirmeyi sağlayacak çalışmalar yapmak ve bunları denetleyerek geliştirmek. Evet çocuklar, bugünkü videomuz bu kadar. Aklınıza takılan soruları bizimle yorum kısmında paylaştığınız için, forum meb nokta com sitemizi aşağıdaki linki tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz için, yorumladığınız için, bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.